Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki baba oyuncu olarak devam yapacağız.
Efe kankam sen de giriş yap.
Tamam, ben girişimi yaptım kanka, geliyorum.
Ben Babi oyunda değilim. Ben kendi skinimdeyim. Ben kendi skinimdeyim. Arkadaşlar iki video çekiyoruz.
Tamam. Evet.
Efe'nin de arkadaşlarına söylüyor. Bu çocuk çok güzel bir tane oyun bulamadı. Gitti bana burada namaz kıldırıyor. Namaz kıl.
Evet arkadaşlar, şimdi namaz kılmaya gidiyoruz. Başaramadık abi.
Efe sen şu anda videoda mısın?
Videodayım. Başaramadık abi oldum ben bir anlık.
Arkadaşlar Efe'nin kanalını boş verin, bana gelin.
Hayır lan.
Efe lan linkimi koysana lan açıklamaya.
Bak valla şarkı söyleyelim, ikimiz de telif yeriz.
Niye telif yiyorsun lan? Sen baba oyunda kullanıyorsun.
Şu an kullanmıyorum ama.
Neyse arkadaşlar, belki Efe daha iyi oyun bulsun. Tabi oynamak isterse ben başka bir oyuna geçeceğim. Hadi görüşürüz. Oğlum daha güzel bir oyun bulak lan. Efe şu anda videoda.
Yok canım.
Şaka. Evet, Efe sen videodasın ama ben daha bir oyuna girmek için kapattım. Yani seni istediğim kadar trolleyebilirim. Takipçiler duymayacak.
Şu an ben videoyu kapatmadım ama.
İşte mükemmel bir video olacak. Ben daha iyi oyun bulacağım aga.
İyi de şu an bu arkadaşlar kurgu olduğunu anlayacak. Ben de şimdi ama görüşmeden çıkacağım. Ne yapacaksın o zaman?
Oğlum çıkma ya. Niye çıkıyorsun lan? Adam sen çıkmazsın.
Ben bir adam değilim o zaman, çıkıyorum.
Yani ben de çıkardım açıkçası. Bana öyle deseler. Çünkü ben de adam değilim.
Zaten kanka benim için adam olup olmayanlar artı benim zaten adam olmayanlar için. Hadi eyvallah.